Merhaba Paşada.com takipçileri. Bugün günlerden Cuma ama Perşembe görünümlü Cuma, bayram arifesi olması, yoğunluğun azalması, 4 gün sokağa çıkma kısıtlamasının olması nedeniyle alınan karar doğrultusunda Perşembe pazarı Cuma gününe de aktarılmıştı. Yani Perşembe ve Cuma günü pazar yeri kurulmuştu Mustafa Kemal Paşa'da. Fakat şu an caddelere baktığımızda maalesef bir işe yaramış olarak gözükmüyor. Çünkü müthiş bir kalabalık söz konusu caddede ve pazar yerinde. Eğer bu şekilde devam eder ise gerçekten Mustafa Kemal Paşa için tehlike arz eden bir durum söz konusu olacak. Sosyal mesafe kurallarına maalesef uyulmuyor. En son yapılan dün yasaklamayla Bursa Caddesi ve Balıkesir Caddesi'nde maskesiz gezmek yasak iken yine birçok maskesiz vatandaş görüntülenebiliyor sokaklarda. Bu vatandaşları da bekçiler ve polisler tarafından gerekli uyarılar yapılıyor. Özellikle bankaların önlerinde yoğun kuyruklar var. Yine buralara polisler müdahale ederek 1,5 metre sosyal mesafe kurallarını hatırlatıyorlar. Ben şimdi size caddeden görüntüler sunacağım. Mustafa Kemal Paşa caddelerinden görüntüler sunacağım. Tek belirtiyorum. Maalesef Mustafa Kemal Paşa olayı net olarak kavramış değil. Şimdi görüntüleri izletiyorum size. Trafiğin durumunu görüyorsunuz. Saat meydanı olarak adlandırılan ışıklardan Kız Meslek Lisesi'nin önüne kadar oluşan bir trafik yoğunluğu var. Caddede tekrar belirtiyorum. Sosyal mesafe kurallarına kesinlikle uyulmuyor. Pazar yoğunluğunun alınabilmesi için Perşembe ve Cuma günü pazar kurulma işlemi gerçekleşmişti. Yine pazar yerinde aşırı bir yoğunluk söz konusu.
Şu an saatler tam 18.00'a gösteriyor. Yaklaşık 2 saat önce çok daha fazla bir yoğunluk söz konusuydu caddede. Ama şu anda iş çıkışı akşamüstü saati olmasına rağmen maalesef bu trafik hala devam ediyor. Dediğim gibi sosyal mesafe kuralları pek dikkate alınmıyor Mustafa Kemal Paşa sokaklarında. Bazı vatandaşlar tarafından maalesef kullanılan maskeler sadece çeneye yönelik kapama işlemi gerçekleştiriyor. Çeneyi kapatmak için kullanılan maskenin bir anlam ifade etmiyor, bir işe yaramıyor. Burun ve ağız bölgesini kapatması gerekiyor maskelerimizin. Kullanımı bu yönde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Defalarca cadde üzerinde görevli polisler ve bekçiler tarafından vatandaşlar uyarılmasına rağmen onlara da çok büyük iş düştü bu süreç bazında. Birçok uyarıya rağmen maalesef yine vatandaş tarafından bu kural göz ardı ediliyor. Havanın sıcak olması, 4 günlük kısıtlamanın olması, bayram arifesi olması nedeniyle büyük bir yoğunluk var caddede. Bu da gerçek anlamda bir tehlike oluşturuyor Mustafa Kemal Paşa için. Muhtemelen dükkanların açık olduğu saate kadar da bu yoğunluk devam edecek Mustafa Kemal Paşa sokaklarında. Biz tekrar hatırlatmak istiyoruz. Sosyal mesafeye dikkat edilmesi gerekiyor. Mustafa Kemal Paşalıların gerçek anlamda ihtiyaçları olmadığı süre içerisinde sokağa çıkmamaya özen göstermeleri gerekiyor. Hala kritik dönemler atlatılmış değil. Belki göze görülür bir yavaşlama, bir azalma durumu söz konusu ama bu ikinci bir dalganın olmayacağı anlamına gelmiyor. İkinci bir dalga olduğu takdirde çok daha fazla kayıp oluşabilir. Bu yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu konuya görüyorsunuz trafiğe, ışık trafiği. Arkaya doğru döndüğümüzde yani şu an itibariyle Yapı Kredi'nin oraya kadar en son oradan gelen dolmuşun durakladığını görüntülüyorum. Yapı Kredi'ye kadar oluşan bir trafik durumu söz konusu. Tekrar hatırlatarak yayına son vermek istiyorum. Sosyal mesafe kurallarına uyalım. Lütfen imkan olmuyor. Herhangi bir ihtiyacımız, acil bir ihtiyacımız olmadığı takdirde evimizi terk etmeyelim. Evimizde kalalım. 4 günlük bir kısıtlama ama bunu da atlatacağız. Lütfen bu kurallara uyum gösterelim. Şu an mesela pazar yerinin olduğu sokağı göstereyim sizlere. Burada da yine aşırı bir yoğunluk söz konusu. Mustafa Kemal Paşa'dan görüntüleri izledik. Bizi takip etmeye devam etmenizi rica ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.